Çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey kasıyoruz. Tabii ki tek. Tabii ki tek. Ben biraz oynadım. Şey almış. Arkadaşlar kuzenim. Bu da teyzem arkadaşlar. Nasıl gidip o kuzeyde oyunda. Onu da alalım. Rüya. Çok da güçlü değiller. Abi şehit yok. Var mıydı yoksa? Ben çok görmedim ya. O varmış. AFK. AFK bir tanecik şeydi yani. Değil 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 değil. Oyun yüklenmiş kadar. Clancy beni, Otis beni onunla karıştırırsa kurtuldum. Evet. Karıştırmadı ama onu da aldı. O yüzden kurtuldum. Chips. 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 Piper yok ediş. Piper'ın ölüşü arkadaşlar. Chips diye bir vurdum. Duvar arkası vurduğumu unuttu herhalde. Kanka ben duvar arkasındayken sana vururum. Ama sen bana vuramazsın. <laughs> Gelecek bak baba. İzle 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 gelecek bak. Bak. Hop hop hop. Bu kadar. Artı 10 şey. Burada arkadaşlar ben şeyle 10 seri yapmıştım gitti. Ya desans bir şey gelmez. Ya bunlar kim? Arkadaşlar öteki kuzenim de şeyle almış. Neyse videoyu ara vereyim, ezan okunuyor ya. Evet arkadaşlar ezan bitti. Ezan yokken daha geri bitmemiş ya. Neyse şunu söyleyeyim sadece. Ezan varken ben sesini kısıp oynadım. O yüzden kupası arttı. Arkadaşlar kuzey oyundan çıktığı için tek devam ediyoruz. Bu arada şey iyi karakter ha. Bakalım şey nerelere gelmiş burada. Çok aşağıda abi. Şey Baz'ın kupasını geçmeli arkadaşlar. Baz'dan daha güzel çünkü. Edgar'dan daha güzel değil. Ama kupası az olduğu için ve güçlü olduğu için Yapıyoruz. Ortaya dalıyoruz. Ortaya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şey. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil, 6 tane şey var. Niye şey aşkımız diyen ben. Aa, öteki şeyler bana geliyorlar. Aa! Şeyler birlik olup bu şeyi mi yok edecek yoksa? Ağlama lan. <laughs> Ben şehit prosuyum. Size hayırdır. Onu alacağım arkadaşlar, bakın. Bak bak gelecek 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 bak gelecek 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 hadi, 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 gelecek. <laughs> Öteki şey beni gör. Ay Frank beni görmedi. Bu şey de beni görmüyor maşallah. Tak. <gasps> Şey son tutorial. Enzo. Enzo da vuruyor lan duvar arkası. Aksesuar bastı. Aksesuar bastı. Ben diyorum nasıl vuruyor Enzo. Enzo vuramaz ki, onu nasıl vurdu? Gel. <laughs> Ben de ulti bastım. Seni aldım. Şu 18 yüküm var. Gel. Sen de gel, sen de. Suda da yüzüyor. Çok güzel karakter. Şey. Tak. Tak. Bak kaşınma. Ya ultim var, ultim. Ya ultim o duvar seni korumaz ultim. Ultim varken o duvar seni asla korumaz. Tak. Ya. Arkadaşlar canımıza azalmaydı alırdık biz onu büyükler. Neyse 7 serimiz oldu. Artı 5 kupa veriyor arkadaşlar. Yapma be. Abi hep epik oluyor da bir şey gelmiyor. 7 tane serimiz var. 11'e geldik. Hiç görev yapmıyorum <laughs> orada arkadaşlar. Kafadan geliyor. Abi birinden destansı, ötekinden de destansı. Birinden süper ender ne oluyor? Bu arada arkadaşlar çok kötü değil mi? Brawl Pass kostümü. Buzz kostümü de çok kötü. Bu sezon belki alırım diye düşünüyordum da kostümü hiç sevmediğimden almayacağım. Şuraya giriyoruz bakalım kolay rakipler gelecek. Abi demez olaydım. 5. 5 tane şey. Ama şaşmıyoruz. O Brock şimdi onu almaya gitmeyecek mi? Ben burada tanıyorum yani. Çünkü o deli. <laughs> Bana 5. O bir kutu kırıyor. Karşı.
Derdim yok birader. İsterim yere giderim. Tak tak. El Prime. El Primo intihar ediyor. Primo hem de El. Orada şey. Ulti bastı, ulti bastı. Ben de bastım, ben de bastım. <laughs> Yendik. Yendik, pişirdik, donattık, pişirdik. 8 serimiz oldu maşallah. Artı 5, artı 5. Bayağı şey mükemmel arkadaşlar ya. Harbi şey çok iyi karakter. Yalnız ben 13.000 kupa ölüm pati arkadaşlar takipçim. <laughs> Edgar benimkinden daha fazla kupa ya. Sevgili sadece Surge de Surge 798 kupa. Abi neden, ama çok iyi kostüm var Surge'ün. 21 serisi var Meg ile. Yani anlaşılıyor, Maggie 1000 kupa. En çok kupasını tahmin edin. Arkadaşlar bu arada bir hafta önce kendisi 1065 kupaydı, düşmüş. 1000 kupaya ya bilerek düşürdük tam olsun diye. Koltuğu da 50 ama düşmüş sanki biraz. Yoksa 50'de max olmuyor mu? Neyse biz kendi işimize bakak ya. Rakiplere bakıyoruz. O çok da Surge yok. Ama elmaslık var. Altınlık da var. Yani ben biraz tırstım. Şeydim ben. Şeydim ben. Oh. Ben de son tutorial lan. Ama ultisi arkadaşlar şeyde öldüremiyorsa şey en iyi karakter. Şaka değil. Değil değil değil. Kanka senle uğraşacak mıyım sandın? Girer şuraya giderim yani. Sen diyorsa buraya gel. Bir vurayım öleceğim. Aa şeyi de öldürdü El Primo. Ne haber? Az önce beni öldürmeye çalışıyordun. Oh. Oh. Uy! Çok iyi aldık. Arkadaşlar bayağı iyi aldım. 15 kupa. 15. Çok iyiydi bu el. Ah be, 10 kupa kaldı. 11.500 kupa mı? Arkadaşlar kulübümün birincisi olmaya çalışıyorum bu arada. Kulübümün birincisi başkan olsun istiyorum. Kerem neden kıdemlisin? Arttırayım.
Giriyoruz. Rakipler zorlu bu sefer bak. Bir tık daha zorlu Cordelius var. Ama tek zorlayacak herhalde Cordelius. <laughs> Niye buradasın? Aa, Squeak de zorlar. Squeak diye isim geliyor ama doğrusu Squeak. Oğlum ben o alacağım bu arada o Cordelius'u. Kaç kaç almayacağım. Ya Squeak'i aldılar. Ben Squeak çok severim. En sevdiğim gizemli. Birkaç tane var. Squeak de onlardan. Neden bunu? Hihi. Bak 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 arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Rahata bak. Tek şey sen değilsin ama. Kanki gördüm ki. Kanki gördüm. Kanki gördüm kanki. Cody bay bay. Oy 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 oy. Ben bunu alacağım dedim başta yani. Salmazdım arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Ah be, tam duvardan geçiyordum, ultim bitti. Arkadaşlar 5 yüklük. Bir robotu var ya. Baş belası bu. Tam bela. Tak. Bizi işleyecek bela değil. <laughs> Arkadaşlar 15 kupa daha yetti. 15 rank oldu artık. Şey şurada girdiğim gibi görünmüyor mu? Görmüyor. Onun için 322 yapmak lazım. Ama şöyle yapsak <laughs> şöyle görünüyor. Heh, şöyle. Şu an şeyle 10 seri, El Primo ile 2, Dynamike 2, M3'müş o kupamız. Şeyde bir tane güçlendirelim. Kim güçlendiriyorum abi? Güçlendireceğim. Kimse. Artık kimse güçlendireceğim. Şeydim. Abi altın hiç mi yok? Neyse. O ortada çok kutu var. Direkt koşma. Koş ya da koş. Koş ya. Ver gazı. Onlar ilk yakınlarındakini alacaklar. Net net. Oğlum bende de duvar var ya. Yetişemedim. Onlar gidecek. Yanlış yerden geçtik. Abi o kaptı. O kapamaz ya. Kapma oğlum. Ah ah ah. Ah. 10 seri gözünü seveyim. Ezubillahimineşşeytanirracim. Gelme.
Oh. Allah'ım. <laughs> Neden? Bak tik kaşınıyor. Çekil lan. <laughs> Arkadaşlar. Başta orada kurtulduk ya. Çok korktum yani. Helal be. Bunu almak arkadaşlar eskiden tüm savaşçıları 35 rank yapanlara geliyordu galiba. Tek son tutorialsın sen değil mi? Değilsin. Çünkü ben Edgar hayranıyım. Tikleri nasıl öldürürüm <laughs> çok iyi bilirim. Üstüne alıştım değil. Bu arada ne serimiz gitmedi. Seviniyorum. Na, bak uls var, uls var, uls var. Bak bana şunlar nasıl o? Çok fena kesti. Beklemezdim. Neyse hala kupa çok şeydim. Hatta iyi serimiz 11 oldu. Benim max serim Edgar'la 20. Belki geçer. Çünkü kupası az. Edgar'ın az olsa ben 20 nasıl geçer arkadaşlar. Arkadaşlar korktum. Yok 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 yok. Gel buraya yiyorsa. <laughs> Onları hiç almaya niyetim yok ya yüklerine. Uy. Sallama be. Orada değilim ben. Enzo'yu alacağız. Oğlum üzgünüm. Üzgünüm. Evet. Yani 300 yaptık. Hala 322 geçemediği için. Neyse. Arkadaşlar videomuz burada biter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.